Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar. yirmi beş Nisan bir Mayıs haftasına hoş geldiniz. Sevgili koçlar, gezegeniniz Mars Yay burcunda retro hareketini sürdürüyor. Satürn Yay burcunda retro. Bu dönemde özellikle eğitim, yüksek öğrenim, uluslararası bazı işleriniz veya hukuksal konularda e, sınavlarınız olabilir. Özellikle Satürn ve Mars bu dönemde bu alanlarda e, sizi zorlayabilir, yorabilir. Bu haftanın ilk iki gününde Ay Yay burcunda olacak. Özellikle pazartesi sabah saatlerinde Ay Mars'la e, görünüm yapacak. E, bu gün içerisinde bazı gerginliklerle karşılaşmanıza neden olabilir. Özellikle seyahat gibi, eğitim gibi konularda biraz daha dikkatli olmalısınız. Evet, pazartesi ve salı günü Ay Yay burcunda ilerlerken siz de yeni deneyimlere karşı daha açık olacaksınız. Özellikle bilgiyi paylaşmak, yeni konularda bilgiler öğrenmek, bazı eğitimlere, seminerlere, toplantılara katılmak, kısa uzun seyahatler yapmak için hafta başı oldukça etkili olabilir, verimli olabilir. Çarşambadan itibaren Ay Oğlak burcuna geçiyor. Ay Oğlak burcunda ilerlerken çarşamba ve perşembe günü biraz daha sorumluluklar ve görevler ön planda olacak. Kariyerinizle ilgili olabilir, ailevi e, sorumluluklar olabilir, ebeveynlerinizle ilgilenmeniz gerekebilir. Bugünlerde de e, Ay Oğlak burcunda ilerlerken Plüto ve Uranüs'le sert etkileşimde bulunacağı için özellikle perşembe günü üzerinizde biraz baskı ve gerilim hissetmeniz mümkün. İlişkilerinizde dikkatli olmalısınız. Ani çıkışlardan, ani fevri hareketlerden uzak durmakta fayda var. Ve Cuma'dan sonra Ay Kova burcuna geçiyor. Daha sosyal, daha rahat enerjiler var. Özellikle arkadaşlarınız, bazı grup faaliyetleri, organizasyonlar, davetler Cuma ve Cumartesi günü yaşamınıza dahil olabilir. Bunlar da sizi oldukça keyiflendirebilir, eğlendirebilir. E, hafta sonu ayın otuzunda ilişkilerden sorumlu gezegenimiz Venüs Boğa burcuna geçecek ve yirmi dört Mayıs'a kadar Venüs Boğa burcunda oldukça güçlü bir pozisyonda olacak. Venüs Boğa burcunu yönetir. Burada özellikle maddi konularda biraz daha şans verir. Para, parayı kazanmak ve değerlendirmek konusunda Venüs daha verimlidir. Bunun yanı sıra güzellik, estetik, sanat, sevgi, aşk gibi konularda ve yaşamın keyifli e, yanları, kişisel zevklerimiz, beş duyuya hitap eden tüm kavramlarda Venüs oldukça güçlüdür. İkinci evinizde ilerleyecek. Tabii ki bu dönemde özellikle Mayıs ayında para konularında size şans verebilir. Kazançlarınızı arttırabileceği gibi bazı güzel yatırımlar yapabilirsiniz, güzel keyifli alışverişler yapabilirsiniz. Bu arada iştahınızda da biraz artış olabilir. Venüs Boğa burcunda ilerlerken sevgili koçlar. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.